Aman Karagöz Efendi, gene kapıda böyle geldim bağırıyorsun kadın. Vallahi yüzüklerim de öyle dedim.
Bak gördün mü? Hanım da evde sinirlendi. Vallahi geliyorum artık.
Aman Karagöz'üm yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor düdüklü tencere. Al bakayım sana. Tencere. Ay anam ne oldu? Nereye gitti bu ya? Ay. Ay. Bir soluk nasıl geldiğimi bilmiyorum. Nerede bu? Gören var mı? Hacı amcam gören var mı? Vay köfte hor vay. Sen gel bakayım buraya, ben sana neler edeceğim neler.
Ah Karagöz'üm ah ah Şam-ı şeriflerin hayrola.
Kafana düşsün kocaman bir kaybola. Anam yine kayboluyor. Ulan buna dokunmaya gelmiyor lan. Bu diye kayboluyor ya. Allah Allah.
Ah Karagöz'üm ne vurursun ellerin öyle sen bildim. Nasıl kaldırırsın arkadaşına öyle el kaldırıyorsun?
Bir şey yaptım ben öyle ya. Bir bayramlaşayım dedim ya. Bir, bir merak.
Karagöz'üm hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş Ahmet'i sefalar getirdin.
Hey, hoş geldim ama Ahmet'i Ahmet'i getirmedim. Tek başıma geldim ya.
Öyle değil Karagöz'üm, yani biri geldiği zaman böyle söylüyor. Kibarlıktan yani nezaketen böyle nezaket kuralları gereği biri geldiği zaman hoş geldiniz denir.
Ha, öyle mi denir?
Evet Karagöz'üm şimdi sen söyle bakalım.
Ne söyleyeyim?
Hoş geldiniz.
Allah Allah öyle mi diyeyim? Hoş gel. Niye eli boş geldin? Pıh, İnsan gelirken yanında yiyecek içecek bir şey getirir. Misafirliğe geliyor. Be, vicdansız. İnsan bir tatlı baklı baklava maklava bir şey alır gelir ya vallahi Allah.
Karagöz'üm öyle değil. Yani bu hoş geldiniz yani evimize geldiniz yani bizim buraya geldiğiniz için söylenen hoş geldiniz.
Allah Allah öyle mi? Tamam hoş geldiniz. Bir dahaki sefere eli dolu geldiniz.
Tamam Karagöz'üm. Hoş geldiniz dedikten sonra ne diyeceksin?
Ee, ne diyeceğim? Ne işin var burada? Haydi yallah.
Hayır Karagöz'üm öyle olmaz, ayıptır. Yani hoş geldiğinden sonra başka bir merasime geçilir.
Evet hoş geldikten sonra başka bir merasime geçilir. Davul zurna çalsın. Merasim başlasın. Dım dım.
Ya Karagöz'üm öyle değil, Allah Allah. Ya bir insan hoş geldiniz dedi mi halini hatırını sorarsın.
Evet.